Gizlilik politikası, toplantılar, şifreler ve kodlu yazışmalar nasıl yürütülüyordu? Illuminati'nin gizlilik politikası, toplantılar, şifreler ve kodlu yazışmalar. Illuminati'nin tarihsel varlığı boyunca gizlilik, örgütün temel ilkelerinden biri olmuştur. Adam Weishaupt ve diğer kurucular, üyelerinin yalnızca belirli bir dereceye kadar bilgiye erişimini sağlamak ve örgütün varlığını gizli tutmak amacıyla karmaşık bir gizlilik politikası oluşturmuşlardır. Bu politika, yalnızca toplantılar ve yazışmalar değil, aynı zamanda örgüt içi hiyerarşi ve ideolojik iletilerin paylaşımı açısından da son derece stratejikti. Bu yazıda, Illuminati'nin gizlilik politikası üzerine ayrıntılı bir inceleme yapacak, toplantılar, şifreler, kodlu yazışmalar ve gizliliği koruma yöntemleri hakkında bilgi vereceğiz. 1. Gizliliğin temel ilkeleri. Illuminati'nin gizlilik politikası, örgütün hayatta kalabilmesi ve devletler ile kilise gibi güçlü dış etmenlerden saldırılara karşı korunabilmesi için temel bir gereklilikti. Bunun yanında, örgütün en önemli hedeflerinden biri de aydınlanma ideallerini yalnızca seçkin bir grup insan arasında yaymak, bu idealleri toplumun geri kalanından saklamak ve toplumsal yapı üzerindeki etkilerini artırmak idi. Bu yüzden gizlilik, örgütün yapısal işleyişinde kritik bir yere sahipti. 2. Toplantılar ve gizlilik. Illuminati, üyeleri arasında düzenli olarak toplantılar yapıyordu, ancak bu toplantılar gizlilik ve gizli yerlerde gerçekleşiyordu. Toplantı yerleri genellikle gizli odalar ve kapanmış mekanlar olurdu ve dışarıdan bir gözün içeride neler olduğunu anlaması neredeyse imkansızdı. Toplantı yöntemleri ve dönemsel gizlilik. Yer seçimi, toplantılar, gizlilik ve güvenlik sağlamak adına genellikle izole mekanlarda gerçekleştirilirdi. Bazı kaynaklara göre, Illuminati üyeleri, gece saatlerinde veya toplumdan izole edilmiş yerlerde toplandılar. Gizli kimlikler ve kod adlar, toplantılara katılan üyeler, çoğunlukla gerçek kimliklerini gizler ve kod adlar kullanarak birbirlerini tanırlardı. Bu, örgüt üyelerinin bir araya geldiği toplantılar sırasında herhangi bir dış müdahale veya casusluk faaliyetinin engellenmesini sağlardı. Fiziksel ve psikolojik güvenlik, toplantılara katılacak üyeler, önceden belirlenen güvenlik önlemleri ile bilgilendirilir ve psikolojik manipülasyon teknikleri ile birbirlerine güven aşılanırdı. Her katılımcı, gizliliği koruma ve sadece belirli bilgilerle yetinme konusunda özel olarak eğitilirdi. 3. Şifreler ve kodlu yazışmalar. Illuminati'nin gizlilik politikası, yalnızca toplantılarla sınırlı değildi, örgütün üyeleri arasındaki yazılı iletişim de şifreli bir şekilde gerçekleştirilirdi. Şifreler ve kodlu yazışmalar, Illuminati'nin dışarıya sızmaması ve gizliliğini koruması için kullanılan en etkili araçlardan biriydi.
Şifreleme sistemleri ve kodlar. Subtil şifreleme teknikleri, illuminati üyeleri, şifreli mesajlar göndermek için karmaşık subtil şifreleme teknikleri kullanırlardı. Bu şifreler, metinlerin anlamını değiştirmeye yönelik değil, kelimelerin yerini değiştirmeye yönelikti. Örneğin, bazı harflerin ya da kelimelerin yerleri değiştiriliyordu, bu da dışarıdan birinin anlamayı engelleyen bir teknik oluyordu. Sembolizm ve şifreli dil, illuminati üyeleri, yazışmalarında sıkça sembolizm kullanırlardı. Baykuş, piramit gibi semboller, şifreli yazışmalarda bilgilerin gizlenmesi veya özel anlamlar taşımaları için kullanılırdı. Örneğin, baykuş sembolü, bilgeliği ve gizliliği simgeliyordu. Alfabetik şifreler, bu şifreler, bir harfin başka bir harf ile değiştirilmesi temeline dayanırdı. Caesar şifreleme yöntemi gibi teknikler, örgütün en basit şifreleme yöntemlerinden biriydi. Bu sayede, şifreli mesajların çözülmesi için belirli bir anahtar gerekmekteydi. Kodlu yazışmaların güvenliği. Zaman ve yer kısıtlamaları, kodlu yazışmalar yalnızca belirli zaman dilimlerinde ve gizli yollarla iletilirdi. Posta sistemleri ve bireysel elçiler de bu yazışmaların taşınmasında önemli bir rol oynardı. Yazılı mesajlar ve yalnızca ileri düzey üyelere, kodlu yazışmalar, genellikle örgütün üst düzey üyeleri arasında gerçekleşirdi. Bu sayede, daha alt düzey üyeler sadece kendi derecelerine ait bilgileri alır ve daha geniş örgütsel sırları öğrenemezlerdi. Dördüncü, gizlilik için kullanılan diğer yöntemler. Illuminati, yalnızca şifreleme ve toplantı yöntemleriyle değil, aynı zamanda sosyal mühendislik teknikleri ve psikolojik stratejilerle de gizliliğini sağlardı. Psikolojik manipülasyon ve güven. İleri düzey eğitimi, üst düzey üyeler, daha alt düzey üyeleri psikolojik manipülasyon ve bilgi güvenliği konusunda eğitirlerdi. Bilinçli unutmama ve gizliliği bozmanın tehlikeleri konusunda düzenli eğitimler verilir, üyeler birbirlerine karşı güven aşılanması sağlanırdı. İçsel iletişim, üyeler arasında yapılan içsel yazışmalar ve iletişimlerde, duygusal bağların güçlü tutulması gerektiği öğretilirdi. Bu bağlar, üyelerin gizliliği korumalarını sağlayacak psikolojik bir bağ yaratıyordu. Çift kimlik ve sosyal maskeler. Illuminati üyeleri, toplum içinde görünüşte sıradan birer birey gibi yaşamayı tercih ederlerdi. Toplumdaki rolleri, gizliliklerini korumalarına yardımcı olacak maskelerdir. Bu, özellikle kamusal alanda tanınmayı engelleme açısından önemliydi. Sonuç: Illuminati'nin gizlilik politikası, yalnızca örgütün varlığını korumak için değil, aynı zamanda toplumun geri kalanından gizlenen ideolojilerin aktarılabilmesi için tasarlanmış karmaşık bir yapıdır. Toplantılar, şifreli yazışmalar ve gizli sembolizm, illuminati üyelerinin gizliliği sağlamalarını ve örgütün stratejilerinin dışarıya sızmasını engellemelerini sağlamıştır. Bu gizlilik, örgütün hayatta kalmasının ve etkinliğini sürdürmesinin en önemli faktörlerinden biri olmuştur.